Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir siteyle daha karşınızdayım. Filmdooturkey nokta com arkadaşlar. Arkadaşlar sistem çok yeni. Domainini e, üç dört günlük sanırsam videonun açıklama kısmına bırakacağım. Açılış tarihini sitenin. E, videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten giriş yaptığınızda böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar. Telefon numaranızı doğru giriyorsunuz. Şifrenizi yazıyoruz. Daha sonra doğrulama kodunu yazıyoruz. En altta da referans kodu, öneri kodu dedi, referans kodu. Videonun açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten giriş yaptığınızda zaten bu kod size yazılı bir şekilde gelecek. Fakat gelmediyse onu da açıklama kısmından bakıp yazabilirsiniz. Ondan sonra üye olmak dedikten sonra üye oluyoruz. Arkadaşlar burada ödemeler banka hesaplarına yatırılıyor. Bilginiz olsun. Minimum yüz on T L, minimum çekimde yüz T L. yüz on T L yatırım, yüz T L çekim. E, yüz on T L yatırdığınızda arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. E, altı T L ilk giriş ödülü veriyor. Sonra günlük iki T L veriyor, sekiz lira oluyor. yüz on T L'lik de ürün aldığınızda ilk satın almaya da on T L bonus veriyor. Bilginiz olsun. Yani on sekiz T L direkt almış olacaksınız. Ondan sonra ürün aldıktan sonra saatlik kazanç elde ediyorsunuz. Sisteme giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, siteye giriş yaptım. Arkadaşlar site daha yeni, çok yeni, üç dört günlük sanırsam. O yani yatırımlı bir site, yatırımsız kazanç asla mevcut değil. Komisyon oranları, referanstan kazançlar çok güzel. Şöyle ama bir altınızdaki referanstan çok güzel kazanç sağlıyorsunuz. E, SteamOS tarzında ama orada yirmi dört saat sonunda parayı veriyordu. Bu veriyor mu bilmiyorum. Büyük ihtimal kilitliyor bu. Minimum yatırım yüz on T L. Minimum çekim de yüz T L. Şöyle arkadaşlar, yüz on T L yatırdığınızda zaten ilk girişte sekiz T L giriş ödülü verecek. altı T L giriş ödülü verecek. iki T L'de e, şuradan göstereyim arkadaşlar. Profile girdiğinizde, pardon, takıma girdiğinizde arkadaşlar günlük bonus yazıyor ya. Orada her gün iki T L verecek. Almak diyeceksiniz, alacaksınız arkadaşlar. Buradaki şey çok güzel sistem, kazanç sistemi. Birinci seviye kullanıcı her şarj ettiğinde yüzde on iki komisyon alıyorsunuz. Yani bir altınızdaki para yatırdığında yüzde on iki komisyon alacaksınız. Ama onun altlarında her üç dört seviye e, yatırsa da yüzde iki yüzde iki verecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle, ben bu siteye iki yüz kırk lira yatırım yaptım arkadaşlar. Günlük yirmi dört T L kazanacağım. Şu yatırımı da göstereyim şuradan profilimden deyip e, şarj kaydı dedim mi arkadaşlar? Görüyorsunuz iki yüz kırk T L bugün yatırdım. Hesabıma direkt geçti. Site açık kaldığı sürece günlük yirmi dört T L para kazanacağım.
Arkadaşlar site bu şekilde. Şu an yeni olduğu için ben bu siteye yatırım yaptım. Fakat kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Ee, burada piyango var. Piyangoya bence hiç bulaşmayın. Minimum maliyetlerini gösteriyor burada. Minimum. Ha, buna hiç bulaşmayın derim. Kaybettirir çünkü. Sistem genellikle hep almaya yöneliktir bunlarda. O yüzden bunlara hiç bulaşmayın. Eğer bulaşacaksanız da bilet alın. Biletinizi yirmi dört saat sonunda kazanç elde edin. Bir de şunu gördüm grupta, Telegram grubunda arkadaşlar. Burada günün bileti seçiliyormuş. Günün bileti seçildiğinde onun fiyatı mı yüzde bir mi ne, kazancı daha mı fazla geliyormuş, bir şey yazıyordu grupta, tam anlayamadım. Telegram grubunda bırakırım açıklama kısmına. Oradan siz de bakıp yorumlarda belirtebilirsiniz. Site şu anda bu şekil. Çok yeni olduğu için dediğim gibi yatırım yaptım. Buraya yatırım yapmak için de şarj diyorsunuz arkadaşlar. Tutarı yazıyorsunuz. Yatırım yapacağınız tutarı. Şimdi şarj et diyorsunuz. Ondan sonra e, hangi hesap adıyla yatıracaksanız atıyorum ismini soy ismini yazıyorsunuz. İleri diyorsunuz. İleri dedikten sonra size bir I B A N ve isim soy isim çıkıyor. O I B A N'a para atıyorsunuz. Ben müşteri temsilcisine yazdım da direkt hesabıma onaylam geçti. Yani on dakika on beş dakika sürdü sürmedi arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi site çok yeni. Umarım uzun süre gider. Yani genellikle bu siteler yani bir ayı buluyor hemen hemen tahminimce. Hiç de belli olmaz. Belki yarın da patlayabilir. Şimdi ben para yatırdım diye bunu <laughs> savunmuyorum. O yüzden riskinizi az minimum seviyeye alıp da gireceksiniz girin. Ama dediğim gibi kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bir başka sitede görüşmek üzere. Hoşça kalın.